Kırşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı ve Umut Haber Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Mehmet Emin Turpçu, Kırşehir Orman İşletme Müdürlüğü'ne ataması gerçekleştirilen Alper Çimen'i ziyaret etti. Gerçekleşen ziyarette Kırşehir Orman İşletme Müdürü Alper Çimen'e hayırlı olsun dileklerinde bulunan Kırşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mehmet Emin Turpçu, ülkemizin son günlerde büyük mücadeleler verdiği yangınlar hakkında istişarelerde bulundular. Ülkemizdeki yangınlar dolayısıyla Kırşehir'de de önlemlerin alındığını vurgulayan Kırşehir Orman İşletme Müdürü Alper Çimen şu açıklamalarda bulundu.
Ülkemiz genelinde hava sıcaklıklarının mevsim normalleri üzerinde olması dolayısıyla ülkemiz yangınlarla mücadele etmektedir. Biz de Kırşehir ilimizde olası yangın ihtimallerine karşı teyakkuz halindeyiz. İlimizdeki tüm kamu kurum kuruluşlarıyla sırt sırta vermiş durumdayız. Bu manada olası bir yangın ihtimaline karşı ilimizde bütün ormanlık alanlar, ağaçlandırma sahalarına giriş çıkışlar 31.08.2021 tarihine kadar yasaklanmıştır. Biz de Kırşehir ilimizdeki vatandaşlarımızın bu konuda duyarlı olduğunu biliyoruz. Bize bu konuda her tür desteği vereceğini de biliyoruz. Bu manada ormanlık alanlara giriş çıkışların yasak olduğunun bütün vatandaşlarımız tarafından bilinmesini, ayrıyeten ormanlarda ve ormanın yakın çevrelerinde anız yakmamalarını, ateşli piknik yapmamalarını ve hatta ormana hiç girmemeleri hususunda bize gerekli hassasiyeti gösterirlerse vatandaşlarıma biz teşekkür ederiz.